Dokuz taş oyunu üç taşlı. Dokuz taş oyununda da yine bir strateji oyunu. Dokuz taş oyununda iki farklı renkte taşlarımız mevcut. Başlangıcında dokuz taş oyununda iki taş koyarak başlatıyor çocuk oyunları. İki tane taş koyuyorsunuz. Rakip iki taş koyuyor. Sonrasında birer tane koymaya başlıyorsunuz. Üçlü yaptığınız zaman, bunda da yine aynı şekilde çapraz yok. Üçlü yaptığınız hamlede rakibin bir taşını alıyorsunuz. Mesela siz koydunuz iki tane, rakip buraya koydu. Üçüncü de buraya koyduğunuzda rakibin koyduğu taşlardan hangi bölgede olursa olsun bir tanesini alabiliyorsunuz. Aldığınız zaman rakibi eksiltiyorsunuz. Oyunun sonuna doğru üç tane taş kaldığı zaman rakibin, bunlar tamamen bağımsız taş oluyor. İstediği yere gidebiliyorlar. Normalde birer kare giderken üç taşınız kaldığı zaman bunlar damadaki mantık gibi çapraz, düz, istediği bölgeye gidiyor. Mesela şurası ikili, sizin üç taşınız kaldı. Rakibin hamlesine, rakibin hamlesini bozmak için buraya atlayabiliyorsunuz. İki taşı kalan ekip kaybediyor.
Sadece çaprazı düz gidiyor.
E, normalde hep düz gidiyorsunuz. Üç taşınız kaldığı zaman istediğiniz gibi atlayabiliyorsunuz.
Onda da çapraz yok.
İster buradan buraya gel, ister buradan buraya gel.
Yani çapraz düz değil.
Sıkıntı yok. İstediğin bölgeye atlayabiliyorsun. Başlangıcında iki taş koyuyorsunuz. İki taşı koydunuz. Rakip iki taşını koydu. Ondan sonra her seferinde birer tane taş koyuyorsunuz. Üç yaptığınız zaman rakibin herhangi bir taşını alıp hamlesini azaltabiliyorsunuz. Üçlüden alamıyorsunuz ama. Üçlüyse üçlüye dokunmuyorsunuz. Geriye kalan ikili taştan rakibini alabiliyorsunuz. Var mı bunda kafa karışan bir yer?
Orada şey var mesela hocam.
Söyleyeceğim.
Orada biz çok oyun ben çocukken oynadım ya. Bir tam bir kilit harekatı var. Öyle bir yapıyorsun ki şurada on kere o hareketi yaparak taşını alıyorsun.
Tabii gir çık gir çık yapabiliyorsunuz.
Şurada örneğin ben buraya öyle bir yerleşmişim ki şuradan buraya, buradan buraya, böyle Allah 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 Allah.
Evet. Burada şu güzel bir taktik yok.
Bunu engelleyen bir kural yok değil mi?
Bunda şöyle bir taktik var. Şu bölgeyi, yani şu sistemi kurduğunuz zaman, bu bölgeyi kurduğunuz zaman rakip sizi engellemek için mecbur bir yere atacak ya. Nereye atarsa atsın siz bir sonrakinde rakibin taşını alıyorsunuz. Şimdi genelde oyuncular şunu yapıyor. Şuraya bir taş atıyor. Belli olmasın diye bir tane de şuraya atıyor. Rakip de iki farklı yere attığında şurayı alıyor. Burayı aldıktan sonra siz engellemek istiyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz. Rakip bu sefer buraya koyuyor. Ve buradaki taşınızı alıyor sizin. Sıra kendine geliyor. Buraya koyuyor. Bu sefer diğer taşını alıyor. Tam bir strateji oyunu bu da. Üç taşın biraz daha gelişmiş hali.